Evet çocuklar, merhabalar. Yeni bir masalımızla tekrardan birlikteyiz. Yeni masalımızın ismi Hezârfen Ahmed Çelebi ve ünlü fizikçi Kepler. Minecraft ortamında uzay ve matematiği kuşların kanadında arıyor. Bir zamanlar Minecraft dünyasında bilim ve macera dolu bir yolculuğa çıkmaya hazırlanan iki büyük bilim insanı vardı. Hezârfen Ahmed Çelebi ve ünlü fizikçi Johannes Kepler. Bu iki dahi Minecraft'ın sonsuz olanaklarıyla dolu evreninde kuşların kanatlarında gizlenen uzay ve matematiğin sırlarını keşfetmeye koyuldular. Bir sabah Hezârfen ve Kepler Minecraft'taki devasa bir dağın tepesinde buluştu. Bu dağ gökyüzüne doğru yükseliyor ve etrafında birçok farklı biyomun manzarasını sunuyordu. İkisi de uçmanın ve kuşların kanatlarındaki o estetiğin, o fiziğin, incelemenin peşindeydiler. Hezârfen Ahmed Çelebi Osmanlı İmparatorluğu zamanında uçuş deneyleriyle ünlü bir isimdi. Minecraft dünyasında da cesur bir uçuş denemesi yapmaya karar verdi. Minecraft'taki Elytra kanatlarını takarak gökyüzüne doğru süzülmeye başladı. Rüzgarın tadını çıkararak ve kuşların uçuş dinamiklerini gözlemleyerek matematiksel hesaplamalar yapıyordu. Hangi açıyla uçarsa ya da uzun mesafe kat edebileceğini hesaplıyor, kuşların kanat hareketlerini analiz ediyordu. Johannes Kepler ise teleskobunu kullanarak Minecraft'ın yıldız dolu gökyüzünü inceliyordu. Yıldızların hareketlerini ve gezegenlerin yörüngelerini anlamaya çalışıyordu. Kepler, Minecraft evreninde de gezegenlerin nasıl hareket ettiğini anlamak için matematiksel formüller geliştirdi. Hezarfen'in uçuş deneyimlerini ve gözlemleriyle birleştirerek Minecraft'taki kuşların göç yollarını ve yıldızların hareketlerini haritalandırdılar. Bir gün Minecraft'ta karşılarına devasa bir kuş çıktı. Bu kuş kanatlarında matematiksel semboller taşıyordu. Hezârfen ve Kepler bu sembolleri çözmek için kuşun peşine düştüler. Uzun bir kovalamacadan sonra kuşun sırrını keşfettiler. Bu semboller Minecraft dünyasındaki gizli bir uzay kapısının koordinatlarıydı. Hezârfen ve Kepler bu kapıyı bulduklarında Minecraft evrenindeki uzayın derinliklerine yolculuk yaparak yeni matematiksel ve astronomik keşifler yaptılar. Keşfettikleri bilgilerle Minecraft dünyasında birçok gizemi çözdüler. Kuşların kanatlarındaki semboller uzayın sırları ve matematiğin gücüyle birleştiğinde Minecraft evreni daha da büyülü hale geldi. Hezârfen Ahmed Çelebi ve Johannes Kepler Minecraft'ta yaptıkları bu büyük keşiflerle bilim tarihine adlarını bir kez daha yazdırmış oldular.